Biraz. Ben Meltem, nasılsın?
Merhaba. İyiyim.
Kaç yaşındasın?
3.
Ceyda sen?
Ben de 9 yaşındayım.
Kaça gidiyorsun?
3'e.
Meltem, sen okula gidiyor musun?
Baban şey diyor. Evet.
Gitmiyor musun okula?
Gideceğim.
Ne zaman gideceksin?
Sonra gideceğim.
Sonra mı gideceksin?
Evet.
Ama bana bakın. Senin adın ne?
Ateş.
Adın. İsmin ne?
Ben de ateş.
Meltem Ateş. Seninki?
Evet, Ceyda Ateş.
Sen tekrar söyle.
Ateş.
Hepsini.
Emmi ateş.
Hayır hayır. Adın soyadın. İsmin ne?
Ne?
Meltem Ateş diyeceğim.
Ben de ateş.
Anlamadım. Tekrar söyler misin?
Ben de ateş.
Ha, tamam. Babayı seviyor mu?
Evet.
Ömer dayını? Şşş. Ömer dayını?
Ateş.
Ömer dayını seviyor mu?
Evet.
Bana bak, konuş ama olmuyor ki.
Bana
Sen?
Kimi seviyorum?
Babanı seviyor mu?
Evet.
Anneni seviyor mu?
Evet.
Meltem'i seviyor mu?
Evet.
Annen seviyor mu?
Evet.
Annen seviyor mu?
Evet.
Babanı Meltem'i, Meltem'i babanı seviyor mu?
Evet. <laughs>
Tamam.